Evet. Hapishanedeki kuştan bakarak insanların da eve hapsolduğunu görmekte fayda var. Sokaklarda hiç kimseler yok. Ana caddeler, yollar, denizler, her taraf bomboş. Sokakta hiç insan yok. En uzaklara, en ıraklara bakıyoruz. Ana caddeler, köprüler, her taraf bomboş. Arada bir görevliler geçerdi. Evet, çok uzakta Çeltik tarafında. Evet, bir tane de burada. Tek tük nadiren birkaç araba geçiyor. Onlar da sanıyorum ya sağlık görevlisi ya da Vefa Yardımlaşma Derneği'nin yaşlılara yönelik dağıtım yapanları. Her taraf bomboş. Bütün sokaklar boş. Arabalar stopta. Normalde buralar cıvıl cıvıl. Ben bunu şeye benzettim. <clears throat> 1960'lı 70'li dönemler içerisindeki biz hemen buradaki şuradaki tepede otururduk. Yani şurada otururduk. Eskiden buradan aşağısı rahat görünürdü. Burada otururduk. Derdik ki Eyüp'ten gelenler benim, Ali Beyköy'den gelenler senin derdik. Ali Beyköy'den bir saatte 60 tane araba geçmezdi. Eyüp'ten Ali Beyköy'üne bir saatte 60 tane araba geçmezdi. Oradan geçenler de sadece minibüsler, halk otobüsleri ya da böyle minibüsvari. Çünkü kimsenin özel aracı doğru dürüst yoktu. Ve en sonunda Kiminin 50 tane, kiminin 60 tane aracı geçerdi. Hep dua ederdik. Bir önce Alibeyköy'e geçenler şimdi Eyüp'e geçsinler. Hadi bakalım, seninkiler demin fazlaydı derdik. Çocuk aklı işte. Şimdi ise sadece ışıklar yandığında, yani trafik ışıkları yandığında, kırmızı ışık yandığında 60 tane aracın aynı anda bir tarafta durduğunu görüyoruz. Yani Alibeyköy'den gelen de en az 50-60 tane oluyor. Eyüp tarafından gelen de 50-60 tane oluyor. Buradan Eyüp'e kadar o bir dakika içerisinde en az 10 tane trafik ışıkları var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. 7 tane var. 7 tane de buradan Alibeyköy tarafına varsa 14 tane. 14 ile 50'yi çarpsak hemen hemen 700 araba yapar. Yani eskiden bir saatte 50 tane araba geçsin diye beklerdik. Ama ve lakin inanın sadece bir dakikada Alibeyköy ile Eyüp Sultan arasındaki hatta 700 tane, belki daha da fazladır araç kırmızı ışıklarda duruyor. Şimdi geleneğin ve geleceğin hesabını yapalım. Arada bir evde kal uygulaması ne kadar güzel ve mantıklı olduğunu, sessizliğin ve o sessizlikte duyulan kuş seslerinin ne kadar hoş ve güzel olduğunu. Herkesi seviyorum, saygılar sunuyorum.